Arabaya vurmasın götünü. Kaporta geçti içeri. Kaporta geçti içeri. Böyle keyfim kaçtı, arabada daha yeni aldım ki havası çok herif bu mavi arabayı. Sabah oldu, gittim Kelkit'e.
O araba iyiydi ya.
Bizim Hasan'ı buldum. Hasan dedim ha böyle ha böyle. Yoksa sağ komple içeri geçmiş. Anladın mı? Ondan sonra neyse perdeli kirli seyri yakaladı. Ulan ha bunu yap kırk bin liraya pazarlık etmiş. Sade hele üç tane civata söktü. O tek koltuk vardı. Geçti ayağını verdi. Saç beyletti.
Bu
Bum geldi yerine. Bana ara böyle hiçbir şey etmedi.
kaç lira?
He, ondan sonra çıkardım beş bin lira verdim. kırk bin liraya pazarlık ettim. Gözü bana gide para vereyim. Ne ediyorsun dedim.
Ne siktir ama. Baba.
Vallahi dedim bu çok bile dedim. Bir bacak kaldırma dedim beş bin liraysa aha bak falan. Millet bir gülüyor bir gülüyor böyle orada. O da peşime gözü geldim gitti. beş bin lira verdim. Bir şey etmedi. Üç tane o arabanın aslarının civatasını söktüm ya.